Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Bugün sizlere ortodonti hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Ortodonti, dişlerin birbiriyle olan ilişkisini, dişlerin çene kemiğiyle olan ilişkisini ve çene kemiğinin hem çene kemikleriyle hem de çene kemiğinin diğer yüzdeki kafatasında bulunan kemiklerle olan ilişkisini inceleyen bir ana bilim dalı. Peki ortodontide ne gibi problemler tedavi ediliyor? Dişlerin birbiriyle olan çapraşıklık ilişkisi, yani bazı dişlerin bazı dişlerin üstünde olması veya kapatırken dişlerin doğru şekilde kapatmaması ilişkisi tedavi edilebiliyor. Bazı kişilerde gelişim problemlerinden dolayı üst çene çok önde veya geride olabiliyor. Aynı şekilde alt çene çok önde veya geride olabiliyor. Bu gibi problemlerde ise çenelerin doğru şekilde konumlandırılması için ağız içi veya ağız dışı apareyler yardımıyla çene kemiklerinin birbiriyle olan ilişkisi düzenleniyor. Fakat bu aşamada hastaların yaşı, ergenlik dönemine girip girmediği çok önemli. Çocukluk yaştan itibaren düzenli diş hekimine giden kişilerde erken evrede müdahaleler yapıldığı için ağız içi ve ağız dışı apareyler yardımıyla bu problemler çözülebiliyor. Doğru zamanda ve erken evrede tespit edilmeyen ve tedavi edilmeyen çene gelişimlerinin problemleri ileri zamanlarda ortognatik işlemler yapılması gereksinimini doğuruyor. Ortognatik cerrahi işlemi ise hastalar tarafından daha zor tolere ediliyor. Çünkü işlem genel anestezi altında yapılıyor ve çene kemiklerinin çene kemiğinin bazı bölgelerinden müdahale edilerek yeniden konumlandırılması işlemi. Tüm tedavi yöntemlerinde olduğu gibi özellikle ortodontik tedavi yönteminde de hastaların geç kalmaması gerekiyor. Geç kalmayan kişilerde hem tedavi süresi kısa oluyor hem de hasta tarafından daha kolay tolere edilebiliyor. Çene gelişim anomalisi, yani çene gelişim problemi olmayan kişilerde ise braket dediğimiz tel tedavisi yöntemiyle dişlerin çapraşıklığı ve ilişkisi düzenlenebiliyor. Braketler iki çeşitte olabiliyor. Bunlardan birincisi gri renkte olan tel braketler. İkincisi daha estetik olan ve başkaları tarafından daha az fark edilen seramik braketler. Kişiler eğer bu iki braket tedavisini de yaptırmak istemiyorsa bu sefer şeffaf ortodontik plaklar kullanabiliyoruz. Şeffaf ortodontik plaklarda karşıdan bakıldığında belli olmuyor ve sosyal katılımı çok olan hastalarda çokça tercih ediliyor. Ortodontik tedavilerin bir ortodontist, yani ortodonti uzmanı tarafından yapılmasını tavsiye eder. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.